Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün erken saatlerde bir video yayınlayacağımı duyurmuştum biliyorsunuz. Ancak hazırladığım videonun içeriğindeki bir konuyla alakalı sabah erken saatlerde ajanslara bir haber düştü. Bu nedenle videoyu yayından aldım. Çünkü verdiğim bilgilerin güncellenmesi gerekiyordu dostlar. Ancak bu video onu hiç aratmayacak, hatta daha iyisi olacak garantisini veriyorum size. Hoşunuza gidecek çok güzel bilgiler olacak bu videoda. Hadi bakalım şimdi Bismillah diyerek ilk konumuzla başlayalım dostlar. Yunanistan son dönemde neredeyse her videomda konu olmaya başladı, farkında mısınız bilmiyorum. Ancak Yunan gazetelerini gezin şöyle bir, neredeyse her gün manşetten Türkiye ile ilgili haber bulabilirsiniz Yunan medyasında. Şimdi bazı dostlarımız bu çapsız ülkeyi bu kadar konu etmeye gerek yok diye düşünebilir. Ancak attığı adımlar bizim Türk devletinin sinir uçlarına dokunan ve neredeyse gelin bize güçlü devlet olduğunuzu gösterin edasıyla hareket eden bir ülke haline dönüştü artık Yunanistan. Bunları son dönemde kimlerin gaza getirdiğini biz biliyoruz sanırım. Orta Doğu'da İslam'ın lideri ve sancaktarı ünvanımızı çekemeyen Batı kölesi Arap aşiret liderlerinin sermayeleri ve tabii ki Fransa devleti ve Macron efendi. Yunanistan'ı çok uzatmayacağım. Çünkü çok daha önemli gelişmeler var gündemde, ancak bir bilgi aktarmak istiyorum bu konuyla alakalı. Kıbrıs Stratejik Araştırmalar Merkezi diye bir kuruluş çıkmış ve Türkiye'nin askeri gücünü Yunanistan ile karşılaştırmış dostlar. Komik değil mi? Şimdi araştırmayı yapan Rumlar ya, belki kendilerini şöyle güçlüyüz, böyle Türkiye'ye kök söktürürüz diyeceklerini bekliyor olabilirsiniz. Ancak öyle değil dostlar. Raporda batık ekonomilerini kurtarmak için Almanya'dan milyarlarca euro kredi aldıklarını ve ekonomilerinin dümenini adeta Almanlara teslim ettiklerini itiraf ediyorlar. Ancak bu parayı halkın tepkisine rağmen ikinci el savunma sanayi ürünlerine yatırarak adeta intihar ediyor şu anda Yunanistan. Şimdi bakın, bu raporun böyle bir zamanda yayınlanması çok daha enteresan bir sebebe dayalı bana göre. İyi dinleyin burayı şimdi. Bizim emekli paşalarımız ve askerlerimiz biliyorsunuz savunma uzmanı olarak kanal kanal geziyor ve strateji anlatıyorlar biliyorsunuz. İşte bunlardan birisi, isim vermeyeceğim, geçen gün kanalın birinde çıktı, aynen şu cümleleri kurdu. Oldu da Yunanistan birilerinin gazına gelerek bize savaş açtı. Kısa soluklu ya da uzun soluklu bir savaş olsun bu.
Türkiye ülkemize kara birlikleriyle giriş yapmasın diye Dede Ağaç'a aramızda tampon olsun diye A B D'yi yerleştirdiler. Türkiye buradan sıkıntı yaşar mı? Belki. Ancak Türkiye'nin ilk hedefi Dede Ağaç değil, direkt Selanik olmalıdır dedi emekli askerimiz. Ertesi gün Yunan manşetleri aynen şu. Türkiye Yunanistan'ı işgale hazırlanıyor. Korkuları o kadar fazla ki işte bu raporda ordumuzun hazır asker gücünün Fransa'nın iki katı olduğundan, Fransa'dan yeni savaş uçakları aldıkları halde hala hava üstünlüklerinin olmadığından ve Türkiye'nin son dönemde donanmasındaki baş döndüren değişim ve büyüklüğünden tabii ki övgüyle değil titreyerek, korkarak bahsediyorlar dostlar. Bugün sabah saatlerinde haber sitelerinde bir konuya denk geldim. Fransa'nın zorlamasıyla dokuz ülkeyi bu Yunanistan toplamış, tehditvari bir şekilde kapalı Maraş kararınızdan ve adada iki devletli çözüm önerinizden vazgeçin diye bize parmak sallıyorlarmış. O parmağı alır size yedirir bu devlet. Siz biz havladıkça havlarız, Türkiye bize bir şey yapamaz hayali kuruyorsunuz ya. O artık çok eskide kaldı. Hala bizim arkamızda A B D var, Almanya var, Fransa var sanıyorsunuz ya. O arkasına sığınıp artistlik yaptığınız devletlerin tamamı çok yakında şok yaşayacak ve bu topraklarda Türkiye'nin haberi dahi olmadan artık nefes bile alamayacaklar. İşte o şoka şimdi geleceğim ve emin olun çok hoşunuza gidecek dostlar. Zamanında denize döktüklerimizin, Çanakkale'de ders verdiklerimizin torunlarının hala aynı yanlışa devam ettiğini görüyorum. O da şudur. Gerek istatistiklerde gerek raporlarda bir devletin gücünü hesap ederken ve asker sayısını dünya ile paylaşırken bu emperyalistlerin yanıldığı nokta sadece üzerinde askeri kamuflaj olanları asker sanıyorlar ve bu yüzden hesap hatasına düşüyorlar diyerek Yunanistan mevzusunu burada kapatıyorum dostlar. Şimdi biz asıl konumuza ve az önce söylediğim Batı'nın şok yaşayacağı konuya gelelim. Hepimiz şunu istiyoruz değil mi dostlar? İslam'la yönetilen asil Türk devletleri bir araya gelsin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kanatları altında bu coğrafyada ekonomik, askeri ve siyasi birlikteliği sağlasınlar ve batısından doğusuna kimse Türklere yan bakmaya bile cesaret edemesin. Bunu devletini seven her vatansever ister bana göre. Şimdi elimizde bir Türk konseyimiz var biliyorsunuz.
İyi dinleyin dostlar, çok önemli bilgiler geliyor şimdi. Haziran ayında yaptığım bir videoda ben bu Türk Konseyi ile ilgili Eylül'den sonra çok önemli gelişmeler olacağını açıklamıştım biliyorsunuz. Eylül ayı bitmeden iki önemli gelişme dünyaya ilan edildi bile. Medyaya yansıyan bilgilerden birisi önümüzdeki aydan itibaren Türk Konseyi'nin başkanlığını Türkiye devralıyor artık. Bir diğer önemli gelişme ise konseyde daha önce Rusya etkisiyle sadece gözlemci üye olan Türkmenistan konseyin tam üyesi olacak. Ayrıca konseyin adı da Türkiye'nin başkanlığı ile beraber Türk Devletleri Teşkilatı olacaktı. Ancak bana göre şu anda isim değişecek ama böyle olmayacak diye düşünüyorum. Benim araştırmamda konseyin adının Türk Dili Konuşan Devletler Örgütü olacağı şeklindedir. Yanılıyor olabilirim. Bu ismin bir nedeni var tabii ki. Cevabı geliyor şimdi. Biraz sabır. Önce bir konuyu daha ekleyeyim buraya, o da şudur. Şimdi bazıları çıkacak, konseyin ismi değişmiş, bir üye gelmiş, ne olacak ki bundan diyecektir. Ancak onların göremediklerini gören birileri var. A B D'de yayın yapan Avrasya Günlüğü isimli bir site bakın bu gelişmelerle ilgili nasıl bir tespitlerde bulunmuş. Eğer Türkmenistan'ın konseye tam üyeliği gerçekleşir ve konsey bir çok uluslu örgüte dönüşürse konsey içerisindeki kolektif güvenlik anlaşmaları nedeniyle Türkmenistan içinde etkisini arttırmaya, dolayısıyla Hazar Denizi'nde söz sahibi olmaya çalışan Rusya'ya bu bir darbe olacaktır. Ayrıca ileri dönemlerde Rusya'daki Volga Türklerinin bir devlet isteği ortaya çıkabilir. İran için de aynı tehlike var. Yine İran'ın kuzeyindeki kırk milyona yakın Türk kökenli Azeriler de böyle bir ayrışmaya kalkışabilir deniliyor. Türk Konseyi'ne üye ülkeler bugün Asya'da sadece Türk dili konuşan ülkelerle değil, din kardeşliğimizin ve dostluğumuzun olduğu Pakistan gibi ülkelerle de askeri tatbikatlar yapmaktadır. Herkes Pakistan sadece Türkiye ile yakın, Türkiye ile tatbikatlar yapıyor sanabilir. Ama bu bölgede köklü değişiklikler oluyor dostlar. Ve Pakistan Kazakistan'la da yirmi altı Ağustos'ta başlayan ve günlerce süren askeri tatbikatlar da yaptı. Bu konsey bölgeyi Rusya ve Çin egemen güç gösterilerine asla teslim etmeyecek. Bakın göreceksiniz. Şu an Afganistan'da dahil bölgenin tüm Türk devletleri Çin'e ticaret rotanızın güzergahı Türkiye olsun, yoksa bu bölgede işiniz zor diyor. Bunlar yakın tarihte anında gerçekleşmesi zor görünen konular gibi durabilir dostlar. Ancak bir gerçek var ki Türkmenistan'ın tam üyeliği ve konseyin bir örgüte dönüşmesi bu coğrafyada ne Batı'nın ne Rusya'nın ne de İran'ın istemediği şekilde bir jeopolitik güç dengesi değişikliği olacağının habercisi bana göre.
Baltık Türklerinden tutun Volga Türklerine, Kuzey Kafkasya Türklerinden Kuzey İran'daki Türklere kadar bu bölgedeki Türk varlıkları Türkiye'nin bu bölgede gelecekte ne kadar etkin ve güçlü olacağının ispatı olarak önümüzde şu anda duruyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Bakü'de yaptığı konuşmayı bir hatırlayın. Türk milletleri değil, Türk devletleri ifadesini kullandı. Bu bir yatıştırma taktiği dili. Türk milletleri dese Rusya, İran gibi ülkeler bizdeki Türkleri galyana getirme diyeceklerdi. Türk devletleri diyerek sadece var olan ülkelerden bahsettiğini empoze etmiş olduğu bu ülkelere. Konseyin yeni değişen isminde de aynı detay var bakın. Türk Dili Devletleri Örgütü. Ayrıca Akıncı TİHA'nın T S K'ya teslimatının yapıldığı törende kurs birincisi olan SİHA pilotunun göğsündeki Göktürk armasının logosu dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. İç içe geçen üç hilal Türk dünyasında Türk derin devletinin sembolüdür dostlar. Bu sembol Diriliş dizisinde dahi kullanılmıştır. Ancak bu sembolün ilk kez gerçek bir sahnede ve bir savaş sisteminin teslimatında kullanılması, Türk Konseyi'nde yaşanan Türkiye Başkanlığı dönemindeki hareketlilikler ve en önemlisi Erdoğan'ın artık Türkiye karşı kötü niyetli olanlar iki kere değil, iki yüz kere değil, iki bin kere düşünsünler diyerek dünyaya posta koyması da Türk dünyasında yakında çok önemli gelişmelerin olacağının habercisi bunların hepsi dostlar. İlmek ilmek işlenen bir yol var ve o yol Türkiye istenen seviyeye geldiğinde tamamlanacak bir yol. İşte o zaman bu Türk Konseyi'ne Türkiye herkesi titretecek bir isim de bir arma da verecek inşallah. Bakın dostlar, her şeyin neden iki bin yirmi üçe endekslendiğini, Recep Tayyip Erdoğan'ın neden altı devlet tek millet dediğini, küreselcilerin neden akın akın batıdan Asya'ya gelmek istediğini, neden Türkiye'de insanların geçim sıkıntısı çektiğini söyledikleri halde devletin ısrarla savunma sanayine yatırımları arttırdığını ve içerideki fırsatçıları neden cezalandırılmadığını, şu an bunun neden yapılmadığını çok yakında bu millet görecek. Ve neden yapılmıyor denilen konuların birilerinin korkusuyla kendiliğinden ortadan kaybolduğunu, Türkiye'nin ekonomisinin artık cari açık vesaire gibi konularla gündeme gelmediğini de çok yakında herkes görecek. Size çok iddialı bir şey söyleyeyim bakın. Bu devletin şu anda gizli yürütülen tam bin otuz askeri projesi bulunuyor. Yaklaşık yedi yüz elli sekiz yüz arası proje ise çok az bilgiye sahip bir şekilde şu an devam ediyor.
Bu dünyada küreselciler A B D'nin de sahibi, İsrail'in de, Rusya'nın da, Fransa'nın da. Ve bütün bu ülkeler Türkiye'den şu an çekiniyor, hatta abartmıyorum, korkuyorlar. Eğer bunların bize güçleri yetseydi bizi çoktan yerdi bunlar dostlar. Ama işte şu an bizim bilmediğimiz devletimizin o gücü bizi korurken onları korkutuyor şu anda. Ben Türk ordusunu her zaman Allah'ın dünyaya nizam vermek için görevlendirdiği Allah'ın ordusu olduğundan bahsettim sürekli. Ve emin olun o ordunun ellerinde şu an bana göre Türklerin atası Yasef'in babası Hazreti Nuh'tan aldığı o taşların bu ordunun ellerinde olduğunu düşünüyorum açıkçası. iki bin yirmi üç Türk Derin Devleti'nin belirlediği bir tarih bana göre. Videoyu burada sonlandırıyorum dostlar. Yorumlarda gelecek sorulara göre bu videonun sonundaki konularla ilgili açıklamalar yapabilirim bir başka videoda. İzlediğiniz için teşekkürler dostlar. Son bir şey. Bu devletin gücüne kesinlikle güvenin. Abone olmayan dostlarımız kanalımıza destek olmak için abone olabilirsiniz. Yeni derin mevzulara kadar Allah'a emanet olun dostlar.